Hepinize sevgiler arkadaşlar. 13-19 Haziran haftası terazi ve yükselen terazi burçlarını neler bekliyor? Bunların üzerinden geçelim. Hiç şüphe yok ki arkadaşlar, haftaya damgasını vuracak etkileşim 14 Haziran tarihinde Yay burcunda gerçekleşecek dolunay olacak. Bu dolunay niye önemli? Hatırlarsanız zaten Haziran'ın ilk iki haftasında hep ikizler yeni ayını konuştuk. Dedik ki işte yabancılarla bağlantılı işler, medya iletişim, işte yüksek öğrenim, akademik kariyer, belki hukuksal davalar varsa bununla ilgili yeni bir takım başlangıç durumları söz konusu olabilir, fırsatlar gelebilir demiştik. İşte bu yay dolunayı 14 Haziran itibariyle 15 günlük süreçte, yani Haziran ayının sonuna kadar buradaki hani eğitsel konular olabilir ya da çıkabilecek iş kariyer gündemlerindeki fırsatlar olabilir. Bunların neler olduğunu, ne şekilde yürütülmesi gerektiğini veya ne şekilde finalize edilmesi gerektiğini bizlere gösteriyor olacak arkadaşlar. Bu dolunay zamanında hani yakın çevre iletişimleri, seyahatler, işte internet, dijital teknoloji içerisinde barındıran satış ve pazarlama konularında gerçekten çok güçlü fırsatlar görünür hale gelecektir. Veya hani hali hazırda bu tarz işlerle uğraşıyorsanız buralarda hani sıkıntı ve sorun yaratan konular varsa bunların ortaya çıkması ve çözülmesi durumundan bahsediyoruz aynı zamanda. İşte bir aslında üniversite sınav dönemindeyiz. Belki sınava girecek arkadaşlarımız var. İşte onlarla alakalı olarak da artık bu sınav gündeminde gelecekleriyle alakalı karar verecekleri durumu gösteriyor. Yay dolunayı da onlara bu konuda destek olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu dolunay zamanında güzel olan etkileşimlere gelirsek, dolunayın hemen bir gün öncesi arkadaşlar Merkür İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Hatırlarsanız zaten Merkür retro pozisyondaydı. Mayıs ayında özellikle İkizler Burcu'ndaydı. Retroya da orada başladı. Sonra Boğa Burcu'na geri döndü. Retro bitti. İleri harekete başladı. Şimdi İkizler Burcu'na tekrar dönüyor. Bu çok güzel bir haber çünkü Merkür İkizler Burcu'nu yöneten gezegen. Dolayısıyla hani iletişimsel konular, haberleşmeyle alakalı olan konular, eğitimsel meselelerde Merkür'ün kendini iyi hissettiği bir burçta yer alıyor olması hepimize oldukça kısmetli bir dönemi ifade ediyor diyebilirim. Ve Mayıs ayında başlayan ve yarım kalmış bir takım işler, görüşmeler, yazışmalar, çizişmeler varsa onların artık çözülmeye başlayacağı bir dönemi de aslında ifade ediyor. Merkür'ün tam dolunay zamanında İkizler Burcu'na dönmesi. Dolayısıyla hani Haziran sonuna kadarki süreçte Merkür'ün bu alana geçmiş olması, bu yay dolunayıyla birlikte hayatlarımızda o yapacağımız başlangıç veya finalize etmemiz gereken, daha somutlaştırmamız gereken gündemler varsa bu konuda oldukça destekleyici rol oynuyor diyebilirim. Diğer taraftan dolunay zamanında arkadaşlar Satürn'ün pozitif yönlü bir etkileşimi var dolunaya. Satürn Kova burcunda ve retrosu başladı Satürn'ün de, ama hani dolunaya pozitif yönlü bir desteğinin olması özellikle <clears throat> finansal konularla alakalı olarak destekleyici bir etkiye sahip ve bu dolunay zamanında karşımıza çıkabilecek iş fırsatlarında daha istikrarlı, sürekliliği olabilecek, ayakları yere basan, daha sağlam temelli ilerlemeleri aslında bize vaat ediyor diyebilirim. Bu konuda almamız gereken sorumluluklar varsa bunların da neler olduğunu bize gösteriyor olacak Satürn. Ama yaşça, tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin desteğini de burada göz ardı edemeyiz. Onların yönlendirmeleri veya tavsiyeleri bizim gerçekten hani çok hızlı ilerleyebilmemiz ve daha istikrarlı olabilmemiz konusunda bize fayda sağlayacaktır. Burada özellikle çocuk sahibi olan arkadaşlarımız çocuklarının eğitimi, geleceğiyle alakalı güzel haberleri alabilirler. Bir hobiniz varsa bunu işte ete kemiğe büründürmek, buralardan para kazanmak, işte halihazırda yay dolunayı da hani internet, dijital teknoloji, satış, pazarlama konularından bahsediyorum. Bu hobinizi belki hani biraz daha parlatmak ve ön plana çıkartmak durumları da yine Satürn desteğiyle söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu konularda biraz daha şanslı olduğunuzu söyleyebilirim. Streste etkileşimi var mı Dolunay'ın? Var arkadaşlar. Onu da Neptün'den alıyor. Bu süre zarfı içerisinde bir kere öncelikle fiziksel sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Diğer taraftan da hali hazırda hani mevcut iş yeriniz, birlikte çalışmış olduğunuz kişilerle birlikte güvendiğiniz kişiler sizi hayal kırıklıklarına uğratabilirler. Bunu bilinçli yapmayabilirler. Ama hani beraber çalışmış olduğunuz kişilerle birlikte hani o Neptün çünkü sisli puslu bir gezegen. Hani gerçekleri gözümüzden saklayan yönleri var. Dolayısıyla hani Dolunay'a stresli bir etkileşim yapıyor olması belki bu konuda alacağınız kararlarda veya girişeceğiniz işlerde güvendiğiniz insanların tam da beklediğiniz gibi çıkmamasına yol açabilir. Yani o sorumluluğu kaldıramayacak kişilerle bu yola çıkıyor olmanız sizi hayal kırıklığına uğratabilir gibi aslında yorumlayabiliriz burayı. Buna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Kime ne sorumluluk verdiniz, kiminle birlikte yola çıkıyorsunuz, hangi arkadaşlarla beraber bu işi, bu projeyi hayata geçireceksiniz? Oradaki kişileri çok iyi seçmek gerekiyor. Aksi takdirde ilerleyen dönemde hakikaten hayal kırıklığı yaratabilecek gündemlerle yüzleşebilme olasılıkları var. Bunları toparlayabilmek için de biraz daha fazla mücadele etmeniz gerekebilir. Daha fazla çaba göstermeniz gerekebilir. Baştan ama bu seçimi iyi yaparsanız o zaman bir sıkıntı yaşamazsınız gibi yorumlayabilirim. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta, güzel bir dolunay süreci olur sizler için de. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili terazi burçları.